Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir kahve bakımı yapacağız. Genele bir bakım olacak. Kolektife bir bakım arkadaşlar. O yüzden üzerinize uyanı alın, uymayanı evrene salın. Güzellikleri aldım, kabul ettim demeniz yeterlidir arkadaşlarım. Niyetime dahil, bütün abonelerim dahildir. Niyetime dahil olmak için abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Evet, bakalım, dileğimizi tutalım. Bugün Yeşilin aşkına bize ne gösterecek? Telvilerimiz. Şöyle gösteriyorum ben size. Dolu dolu da çıkmış. Şöyle bir netleştiriyorum. Şurada güzel bir... Evet. Arkadaşlar çok güzel bir balığınız var. Bakın şurada balık figürü oluşmuş yolun ağzında. Bir konuyla alakalı çok güzel ve aydınlık bir haber alıyorsunuz. Balığın üstünde de kuş var. Bir haber ve peşinden iki damla gözyaşınız var arkadaşlar. Sevinç gözyaşı, mutluluk gözyaşı, bir olaydan dolayı feraha çıkacağınız bir döneme giriyorsunuz. Evet. Şöyle başlıyorum. Arkadaşlarım, bir kadınla, genç, zayıf, orta boylu bir kadınla bir münakaşanız oluyor. Böyle istem dışı, yani her şey normal giderken aniden bir tartışmanın içinde bulacaksınız kendinizi. Bir münakaşanız var ama resti çekiyorsunuz, yani böyle çok da, bakın burada kadın size konuşuyor. Çok konuşacak ama sizin tarafınız daha ferah, daha aydınlık gözüküyor. Çok takmayacaksınız kafaya ama ne kadar da olsa biraz üzüleceksiniz. Sonrasında bunu orta yaşlarda bir kişiye anlatıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız bu sizin tartıştığınız kişi size böyle negatif enerji veren bir insan. Aslında arkadaş gibi, dost gibi görünüp de negatif enerjisi, nazarı çok fazla üzerinize gelen bir insan. O yüzden birazcık böyle uzak durmanız sizin için daha faydalı olacak. Hani bir küslük yaşanacak aranızda, bir kırgınlık yaşanacak. Bu kırgınlıkta daha çok fark edeceksiniz o insanın aslında size fayda değil de zarar verdiğini daha iyi anlayacaksınız. Hatta sizin aşk hayatınızla alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı. Bu kişiye, burada bakın aklınızdaki kişi bir erkek, bu, altta duruyor. Bu kişiyle alakalı o sizin tartışacağınız insana, arkadaşınıza ne zaman bir şeyler anlatsanız Tekrar o aklınızdaki kişiyle kötü bir duruma düşüyorsunuz. Yani burada o kadar böyle kötü bir enerjisi var ki bu kişinin kanatları var, melek gibi gözüküyor ama aklının içi tamamen düşüncelerle, art niyetlerle dolu. İsminin içinde S harfi olabilir arkadaşlar, A harfi olabilir, E harfi olabilir. Dikkat edin. Böyle bir arkadaşınızın negatif enerjisinden dolayı arada bir kalp var ve kalbiniz kırık çıkmış. Yani o kişinin sizi aşağıya çektiğini, nazarıyla, gözüyle çok fazla böyle dengesizleştirdiğini aranız açıldıktan sonra anlayacaksınız. Hatta o kişiyle tartışmanızdan sonra bu konuyu aklınızdaki kişiyle de konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın aradaki bağlantı kesildikten sonra burada şaha kalkmış bir at görünüyor. At kafası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bir böyle sihirli lamba olur ya, Alaaddin'in sihirli lambası, öyle bir şey var. Altta dua eden bir kadın var. Arkadaşlar o kişiyle mesafeyi koyduktan sonra hayatınızda aniden gelişen çok güzel olaylar olacak. <clears throat> Ve zaten aranız açılacağı için bir tartışma yaşayabilirsiniz ama küsmeyebilirsiniz. Ne olursa olsun hayatınızdaki güzellikleri ve güzel gelişmeleri yakınınızda, çevrenizde olan o kişiye <clears throat> anlatmayın arkadaşlarım. Anlattıkça çünkü sizi dibe çekiyor bu kişi. Öyle de yapmaya devam edecek. Belki bunu bilinçli yapmıyor ya da nazarı çok değiyor. Buna dikkat edin, anlatmamaya çalışın. Burada şaha kalkan bir atınız var. Hayatınıza güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Güzel bir olay yaşayacaksınız. Böyle anlık bir gelişme, bir müjde. Bakın burada sihirli lamba gibi bir şey demiştim. Bir şey sunuluyor size. Aşağıda dua eden bir insan var ve hemen üstünde bir çeşme. Arkadaşlar böyle o kadar güzel bir kapı açılacak ki aniden. Böyle o kadar ani bir değişimle hayatınız o kadar değişecek ki zaten sizi böyle dibe çekmeye çalışan insanların da farkına varacaksınız arkadaşlar. Dikkat edin buna, o insanlara çok fazla hayatınızla alakalı bir şeyler anlatmayın. Bir de böyle orta yaşın biraz üstünde bir erkek silüeti çıkmış arkadaşlar. Böyle dizlerinin üzerine çökmüş. Çok fazla düşünüyor. Bu bir baba olabilir, hayatınızda babanız olabilir, amcanız olabilir. Yani şu ara birinin bir sıkıntısını duyacaksınız. O kişinin <clears throat> bakın burada altta o kişinin çok fazla sıkıntıda olduğunun haberini alıyorsunuz. Bu sebepten dolayı bir üzüleceksiniz. Hani elimden bir şey gelse yardım ederim pozisyonunda olacaksınız arkadaşlar.
Çünkü gerçekten sıkıntıda ve bu sıkıntılı haberi size geliyor. Ve burada arkadaşlarım bakın tam fincanın ağız kısmında şurada bir koyun çıkmış. Çok güzel bir adağınız var. Şu kişi siz olabilirsiniz. Böyle bir bayan, genç bir bayan, orta yaşlarda, eğer beni izleyen erkek izleyicilerimse hayatınızdaki, aklınızdaki kişi de olabilir bu. Saçlarını yukarıdan bağlayan, böyle topuz gibi genç, vücudu çok fazla gözükmüyor bir bayan. Arkadaşlar böyle bütün negatif enerjileri, bütün kötü düşünceleri böyle sanki silkeliyor. Camdan aşağı silkeliyor gibi çıkmış. Kafasının üstünde de bir kuş var. Bakın kuş burada ve hemen onun üzerinde bir koyun. Arkadaşlarım bir konuda canı gönülden istediğiniz, temenni ettiğiniz, dua ettiğiniz bir konuda dileğiniz gerçekleşiyor. Ve hemen adağınızı da gerçekleştirmeniz gerekiyor. Çünkü burada bir koyun adağı çıkmış. Bir şey için dilek dilemişsiniz ve bu olursa ben bir adak adamışsınız, bir koyun keseceğim gibi galiba. Çünkü koyun görüyorum burada. Dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Bütün hayatınızdaki olumsuzlukları silip atıyorsunuz, silkeliyorsunuz, hepsinden kurtuluyorsunuz ve kafanızın üstünde bir kuş, bir haber aldıktan sonra adağınızın vakti gelmiş oluyor arkadaşlarım. Sonrasında hemen çok geçmeden bir yolculuğunuz var, kısa bir yolunuz. Bu yola ya siz gidiyorsunuz ya da birisi sizin yanınıza tebrik için geliyor. Bakın orta boylarda, kumrala yakın teni, üst tarafı belden yukarısı biraz daha belirgin bir erkek görüyorum. Bu kişi ya sizi tebrik için yanınıza gelecek ya da siz bu kişinin yanına gideceksiniz. Bu hayatınızdaki güzellik yaşandıktan sonra böyle bir kavuşum var arkadaşlar. Bir konuşma, bir kavuşma söz konusu olacak. Hayatınızdaki pozitif ilerleyişten o insana bahsedeceksiniz ve o insanı arkadaşlar böyle biraz hani bırakmayacak peşinizi. Bakın buradaki yolda da çıkmış. Aynı beden, aynı silüet. Çünkü o insan sizi kaybetmekten korkacak artık. Hani belki iş kapınız açılıyor, belki bir güzellik yaşayacaksınız. Hayatınızda gerçekten ciddi manada bir yükseliş, bir kariyer yükselişi yaşayacaksınız. Ve o kişi sizin onu bırakıp gitmenizden korkacak. Evet, sizinle bir yüz yüze gelme durumu var. Lakin bir yüz yüze gelip konuştuktan sonra dönüp gidiyor. Bakın kafası bu tarafa dönük, bedeni ileri tarafta. O giderken aklı sizde, yani sanki sizden bir şeylerin sözünü isteyecek. İsmin içinde H harfi olabilir. Bakın en tepede çıkmış. N harfi olabilir. Dikkat edin arkadaşlarım. K harfi olabilir. O kişi giderken aklı arkada kalıyor ve sizden bir şeylerin sözünü isteyecek. Hani onu bırakmamanız adına. Sanki bu konuda ona söz vermeniz adına sizden bir şeyler talep edecek arkadaşlar.
Ve onun gelişi de ani olacak, şaşırtıcı olacak. Böyle birdenbire o kadar güzellikler yaşayacaksınız ki arkadaşlar, hem iş hem aşk anlamında. Ve yine aynı şekilde burada bakın çok güzel bir yunus balığınız çıkmış. İnanılmaz bolluk ve bereket olan bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle şurada bakın atın üstünde birisi var. Atın üstünde bir bayan. Yani bu süreç, önümüzdeki süreç sizin için o kadar güzel gözüküyor ki yani inanılmaz derecede şanslı olduğunuz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatınızda çözemediğiniz ne sıkıntı varsa, bu iş anlamında olabilir, eş anlamında olabilir, sevdiğiniz anlamında olabilir, çocuklarınız manasında olabilir. Bir yükseliş dönemine giriyorsunuz. Ve aşağıda 3 yapraklı bir yonca var arkadaşlar en altta. O da böyle genelde ben yoncayı evlatlara yoran bir insanım. Çocuklarınız, çocuğu olan kişiler varsa çocuklarınızla alakalı sevineceğiniz bir durum yaşayacaksınız arkadaşlar. Sanki böyle belki onların bir ataması olacak, belki onların bir işi olacak, belki bir sınav sonucu bilmiyorum ama çocuklarınızla alakalı aydınlık müjdeli bir gelişme yaşanıyor ve çok gerçekten çok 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 fazla seviniyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bakın ata binmiş kız beni o kadar şaşırttı ki böyle yukarı doğru çıkıyor. Üzerinizde kara bulut olarak düşündüğünüz, olmaz artık dediğiniz her ne varsa yoluna giriyor arkadaşlarım. Ve burada kocaman bir köpek var bakın, kocaman. Ve sizin arkanızda kalmış. Yani sizin hayatınızdaki güzel gelişmeleri ibretle ama kıskançlıkla izleyecek insanlar var. Yani burada köpek o kadar bağımsız ve geride kalmış ki hani sizi durdurma şansları artık yok gibi arkadaşlarım. Ve iki tane yolunuz var, aydınlık, temiz, kısa kısa sanki bir şeyler çözmeye, bir şeyler halletmeye gidip geleceksiniz gibi. Planda olmayan, plan dahilinde olmayan bir yolculuk arkadaşlar. Ve burada ya çok güzel bir şekilde secdeye kapanan bir insan silüeti çıktı bakın. Bir kişi o kadar şükrediyor ki hani bu fincan gerçekten arkadaşlarım aldım kabul ettim deyin, İnşallah hayatınıza sirayet etsin. Dualarınızın kabul olduğu için, hani hayatınızda bu kadar güzel değişimlerin olduğu için ve bir kağıt var bakın, beyaz bir kağıt var. O kağıt elinize ulaşıyor. Gerçekten böyle secdeye kapanıp şükür ettiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Hani çok şükür dediğiniz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlarım. İnşallah hayatınıza sirayet etsin. Dileğimizi tutalım.
Arkadaşlar <laughs> böyle dileğiniz gerçekleşiyor. Her ne için dilediyseniz dileğiniz gerçekleşiyor ama o kadar ferah çıkmış ki bu fincan. Tabağında da şöyle göstereyim. Yine dediğim gibi bir tane kağıt var burada arkadaşlar. Bakın ay şeklinde tamamen açılmış tabağınızın içi. Böyle bir kağıt yine burada da gözüküyor. Bir konuyla alakalı bir kağıdınız var. Ve ben bunun işle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada hemen kenarda da bir yıldız çıkmış. Böyle yıldızınızın yükseldiği, yıldızınızın parladığı bir döneme giriyorsunuz. Bu mevzuları oturup biriyle konuşacaksınız arkadaşlar. Bu güzellikleri yaşadığınız zaman oturup birisiyle konuşuyorsunuz. Sizi yolda bekleyen, yani ilk anlatacağınız kişi isminin içinde M harfi, N harfi olan bir kişi. Bu kişiyle bir böyle akıl danışma, bir konuşma, bir kalabalık ortamda oturma, aile bireylerinden biri sanki bu. Hayatınızda gelen bu müjdeli durumu o kişilerle konuşuyorsunuz. Sonra kenarda sizi bekleyen, isminin içinde E harfi olan bir kişi var. Bakın orta boylarda. Yine burada da çıkmış fincandaki gibi yoldan geliyor. O kişiyle konuşacaksınız. O kişiye anlatacaksınız. O kişiyle paylaşacaksınız arkadaşlar. O kadar güzel şeyler çıkmış ki dilerim inşallah bütün güzellikler hayatınıza sirayet etsin inşallah. Aldım kabul ettim deyin arkadaşlarım. Gönlünüzden geçen her şey gerçek olsun inşallah. Bir de bir böyle boynu bükük bir çocuk görüyorum. Belki bu yardım etmeniz gereken bir çocuk olabilir. Belki aniden karşınıza çıkacak arkadaşlar. Eğer ki böyle bir şeyle karşılaşırsanız hiç düşünmeden, ikilemde kalmadan o kişiye, o çocuğa yardım edin. Çünkü peşinden temiz bir gözyaşınız var. Sanki bir duanızın, bir dileğinizin kabulüne vesile olacak gibi. Evet arkadaşlarım. Aldım kabul ettim deyin inşallah. İnşallah hayatınıza sirayet etsin. Bütün abonelerim niyetlerime dahildir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.